Ben Profesör Doktor Zeynep Yeşil, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanıyım. Eğitim öğretimi iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında başlamış bulunmaktayız. Fakültemiz teknik ekipman ve fiziki şartlar olarak Türkiye'nin sayılı fakültelerinden birisidir. Şu an içinde bulunduğumuz Phantom veya simülasyon laboratuvarında öğrencilerimize preklinik eğitimi vermekteyiz. Klinik eğitimine ise üçüncü sınıfın ikinci döneminde gözlemci olarak başlamaktayız. dördüncü ve beşinci sınıflarda her öğrencimize bir ünit vererek hasta tedavi hizmetlerini asistanlarımız ve öğretim üyeleri gözetiminde yaptırmaktayız. Fakültemizde her türlü teknik ekipman bulunmakta olup C A D C A M laboratuvarı ve mental rötarda hastalara ve ileri cerrahi müdahale yapabileceğimiz hastalara hizmet verdiğimiz bir genel ameliyathanemizde bulunmakta. Burada anestezi uzmanı eşliğinde her türlü tedavi hizmetleri yapılabilmektedir. Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin sayılı fakültelerinden biri olan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde sizleri aramızda görmekten mutlu olacağımı ifade ederek sevgilerimi sunuyorum.